Arkadaşlar merhabalar. Bugünkü konumuz sizlerle cümle türleri. Cümle türlerini en basit ve en kolay şekilde nasıl görürüz onu anlatacağım size. Şimdi biz cümle türlerini dört ana başlığa ayırıyoruz dedik. Bu dört ana başlığın iki tane başlığını ayırdım. Yüklemin yerine göre, diğer bir ismiyle sorularda çıkar, öge dizilişine göre. Şimdi kurallı düz cümlede ne olması lazım? Yüklemin sonda bulunması gerekiyor. Şimdi hemen örnekten kontrol edelim. Umutlarımız bizi geleceğe taşır. Yüklem nerede? Yüklem burada. Sonda mı? Evet, sonda. O zaman biz buna kurallı cümle diyoruz. Devrik cümlede ne olacak? Zaten anladınız. Yüklem ya başta olacak ya da ortada olacak. Hemen burayı da kontrol edelim. Geleceğe taşır umutlarımız bizi. Yüklemim nereye geçmiş? Ortaya geçmiş. Buna da devrik cümle diyormuşuz. Yüklem ortada veya baştaysa devrik cümle. Bakın hiç uzatmaya gerek yok. Bu kadar örnek bizim için kafi. Burada da taşır umutlarımız bizi geleceğe derken taşır yine cümlenin yüklemi ve başa gelmiş. Eksiltili cümlede bizi eksik bırakıyorlar. Adı üstünde eksiltili cümle. Yüklem yok. Yüklem söylenmemiş. Merak ettiriyor bize. Çok da merak ettik ya. Umutlarımızla geleceğe doğru. Yüklem yok. Devamı yok. İşte biz bunları eksiltili cümle diyoruz. Yüklemin türüne göre olan kısma geçiyorum hemen. İsim cümlesiyle başlayalım. Yine yüklemi bulacağım. Buldum. Yükleme bakacağım. Mekmak ekini getirebiliyor muyum? İsim mi fiil mi? Saygılımak. İsim. Ne oldu? Anlamsız oldu. Bugün hava güzeldi. Güzeldi yüklem. Güzel isim arkadaşlar. Mekmak ekini almadığı için biz buna isim cümlesi diyeceğiz. Şu örneğimde, bu örneğim çok önemlidir. Buna otuz sekiz milyon tane yıldızlamak istiyorum bunu. Şöyle üç nokta koyayım da otuz sekiz milyon oldu anlaşılsın. Yüklem burada. Tamam. E hocam mekmak ekini alıyor. Bu fiil olmaz mı derseniz eğer, bakın burada fiilimsi var. Fiilimsi ek fiil olarak yüklem haline gelmiş. Dinlemek isim fiil. O zaman şu şekilde söyleyeceğim. Yüklem eğer fiilimsi ise isim cümlesi sayılır. Sorularda çok çıkar. Lütfen bunu unutmayın. otuz sekiz milyon yıldızımı da unutmayın. Geldim fiil cümlesine. Aslında çok kolay. Bekledim yüklem, beklemek fiil. Vazgeçmiyorsun, vazgeçmek nedir? Fiildir. O zaman fiil cümlesi. Bu kadar kolay. Devam edelim diğer ana başlığımla, anlamına göre cümlelerde. Olumlu ve olumsuz cümle. Şimdi olumlu cümleyi anlatmadan önce bizim olumsuzluk yaratan eklerimiz ve sözcüklerimiz var. Onlar neler?
Me, ma, mes, mas, yok ve değil. Bunlara da sözcük diyebilirim. Bunlar olumsuzluk yaratan eklerim ve sözcüklerim. Şimdi olumlu cümlede ne olması lazım? E, olumlu cümlede şu görmüş olduklarınızın olmaması lazım. Benim cümlemin olumlu şekilde çekimlenmesi gerekiyor. Bakın burada duygularımızın hiçbir önemi yok. Yani duygularımı işin içine katmıyorum. Kızın kafası kopmuş. Hocam olumsuz cümle. Hayır değil, olumlu cümle. Neden? Çünkü bu eylem gerçekleşmiş mi? Gerçekleşmiş. Kopmuş derken bu olumsuzluk eklerinden bir tanesini almış mı? Almamış. O zaman olumlu cümledir. Duygularımızı hep bir kenara bırakıyoruz. Kalbimizi bu durumda kapatıyoruz. Bakın örneklere. Unuttun yüklem. Evet, unutmak kötü bir şey olabilir ama olumlu cümledir. Bu eylem gerçekleşmiş. Artı olarak şu eklerden bir tanesini almamış. Çocuk yaralanmış peki. Olumsuzluk eki veya sözcüğü var mı? Yok. Olumlu cümle dedim. Seni görünce içimde kelebekler uçuyormuş. Yine yüklemim. Herhangi bir olumsuzluk eki var mı? Yok. O yüzden olumlu cümledir arkadaşlar. E o zaman olumsuz cümleyle zaten bu taraf kaldı. Aynı fikirde değilim. Şurasına ne diyeceğim? Değil aldığı için burası yüklemim ve olumsuz diyeceğim. Evde hiçbir şey yok derken bakın yüklemim burada. Ee, yok diye çekimlediğim için yine olumsuz cümle diyeceğim. Yine yüklemim konuşmazdım derken hemen hızlı bir şekilde ilerliyorum. Bakın maz ekini almış olumsuz cümle. Geçme derken de yine aynı şekilde olumsuzluk ekini almış olumsuz cümle diyeceğim. Yani duygularımın hiçbir önemi yok bu durumda. Zaten ne zaman duygularımızın önemi oldu ki deyip şuradan hemen duygusal müziği verin. Biçimce olumlu, anlamca olumsuz cümleler. Bakın şimdi. Biçimce derken görünüştür. Ne gördüğümdür, karşımda olandır. Yine yüklemi bulacağım. Yine yüklem. Benim için burada hep yüklem önemli. Yüklemim şu kısım. Yazdım yüklem diye. Herhangi bir olumsuzluk eki almış mı? Almamış. Bariz belli. Olumlu bir cümle. O zaman biçimce olumlu diyorum görünüş olarak. Ama anlamını gelin bir kontrol edelim. Bakın şimdi cümleyi okuyorum. Senin gibi birinin sözüne inanır mıyım? İnanır mıyım derken aslında neyden bahsediyor? Kardeşim ben sana inanmam demek istiyor. İşte bakın yeni oluşturduğum yüklemde olumsuzluk eki var. İşte o yüzden biz buna diyoruz ki biçimce olumlu, anlamca olumsuz. Devam edelim. Ne beni arıyor ne de soruyor. Bakın yüklemlerinizde herhangi bir olumsuzluk eki var mı? Yok. Biçimce olumlu. Şimdi anlamca olan bakalım. Ne beni arıyor ne de soruyor. Yani hem aramıyor Hem de sormuyor. Yani benim yeni oluşan yüklemlerimde bakın olumsuzluk eki olduğu için bu sefer ne diyorum? Biçimci olumlu, yine anlamcı olumsuz dedim. Bu yemek yenir mi derken neyden bahsediyorum? Yenmez diye ifade etmeye çalışıyorum. Olumsuzluk eki var mı? Yok. Olumlu. Olumsuzluk eki var mı? Var. Biçimci olumlu, anlamcı olumsuz oldu. Ben sana ihanet eder miyim diyenlerden kork. Aslında neyden bahsediyor? Etmem demek istiyor. Bakın olumsuzluk eki yok. Olumlu. Olumsuzluk eki var mı? Evet, olumsuzluk eki var. O zaman olumsuz oldu. Biçimci olumlu, anlamca olumsuz. Bu kadar kolay aslında. Şimdi bir diğer kardeşine geçelim, zıttına. Bu sefer görünüşte olumsuz, anlamca olumlu olacak. Bakın değili gördünüz mü? Aslında ne yaptım? Değili gördüm, olumsuzu yapıştırdım. Anlamına bakalım. Senin duygularını anlamıyor değilim. Yani ben seni anlıyorum mantığı çıktığı için bakın yeni oluşan sözcüğümde olumsuzluk eki yok. Biçimci olumsuz, anlamcı olumlu oldu. Bu evde yok yok. Yani bakın yokları aldığı için olumsuz. Ne demek istiyor? Bu evde yok yok derken her şey var demek istiyor. Bakın yine olumlu oldu anlamca. Bu şöhrete kim sahip olmak istemez? Bak olumsuzluk eki. Anlamına bakıyorum. Yani herkes sahip olmak ister mantığı çıkıyor. Yeni oluşan cümlemde, e, yüklemimde olumsuzluk eki olmadığı için olumlu dedim. Altındakini size bırakıyorum. Biçimci olumsuz, anlamcı olumlu kısmı da bu şekilde. Ee, eğer yaptıysanız bu sürede hemen cevabını verelim. Bu yemek yenmez mi derken neyden bahsediyor? Aslında yenir demek istiyor. Biçimci olumsuz, anlamca olumlu oldu. Şimdi anlamına göre cümlelerin iki tane daha başlığı kaldı. Soru ve ünlem cümlesi olmak üzere. Soru cümlelerinde bilmem gereken şu detay var. Gerçek cümle, gerçek soru cümlesi ve sözde soru cümlesi. Gerçek soru cümlesinde amacım soru sormak ve onun cevabını almaktır. Tıpkı şu ikisinde olduğu gibi. Ama sözde soru cümlelerinde amacım sorunun cevabını almak değil, bir noktaya değinmek, mesaj vermek olabilir. Anneye hiç bağırılır mı derken ben bunun cevabını senden beklemiyorum. Aslında cevabını biliyorum ama işte bir mesaj vermek istiyorum diyelim. İşte biz buna sözde soru cümlesi diyoruz. Cevabını gerçekten beklemediğim sorulardır. Ünlem cümlesine ne diyoruz? Ünlem cümlesine sevinç, üzüntü, keder, panik, korku, heyecan bu tarz duyguları anlattığımız cümlelere ünlem cümlesi diyeceğiz. Yine örneklerde olduğu gibi eyvah demişim, yazık demişim, neydi o güzellik öyle derken e, beğenme duygusundan bahsetmişim. Bunlar da yine anlamına göre cümlelerin içerisinde. O zaman anlamına göre cümleleri de bitirdik. E, cümle türlerinden yapısına göre cümleler kaldı. Bir diğer videoya geçin. Orada da yapısına göre cümleleri işlemiş olalım.